Hay ben böyle işin, hay ben böyle maçın. İlk yarı yoktuk, ikinci yarı vardık. Elde var koskoca sıfır puan. Arkadaş bu sezon Trabzonspor yenilmeye doyamıyor. Bu nasıl bir şey ya? Bu nasıl bir kulüp abi? Ulan taraftarlar ne yapsın size bir söyleyeyim ben. Sorayım ben artık kafam yandı ya. Lan bir sus Allah rızası için. Zannedersin Lugano'dan kendi evinde üç yedin. Öyle olsa ne olacak? En azından Adana Demirspor'dan deplasmanda yedim bir tane. O da hiçbir şey yani. Biz dört yedik dört. Bu arada Şenol Güneş istifa etti. İnşallah yönetim de gider. Başka da bir şey demiyorum. Zaten psikolojim bozuk. <laughs> Demek ilk ayrılan kafileden Şenol Güneş. Ya ben İsmail Kartal daha erken bırakır, onuncu haftada gider diyordum ama ulan Şenol Güneş onuncu haftaya kadar da kalmadı. O zaman Şenol'dan sonra İsmail Kartal'a sıra gelecek demek. Ama işte benim derbiden sonra olur. Ben bunu bir altı tane atarım. Fark ettiyseniz anasını sattım konusu döndü dolaştı yine bize geldi. Ve mağlubiyetimizi bırak, beraberliği dahi olmayan Fenerbahçe Spor Kulübü'ne. Süper Lig'de yedide yedi yapmış. Avrupa'da ve Süper Lig'de toplam on beşte on beş yapmış. Hadi bunları geçin. Resmi maçlarda kaybetmeyen Fenerbahçe'ye altı atacakmış. Ben ne diyorum, bu dingiller ne diyor? İşte Arap'ın sabunu çok olunca neresine süreceğini bilemezmiş. O ne alaka? <laughs> Ne bileyim anasını satayım. Ben ne dediğimi biliyor muyum? Ah Trabzon, yaktın bizi.